Merhaba arkadaşlar, Şok Market'te 7 Mart 2020 aktüel ürünlerinde neler var tek tek birlikte bakalım. Bu hafta sonu şok ürünlerinde mesela lastikli tek kişilik çarşaf geliyor arkadaşlar, 20 lira. Çift kişilik olanı 22 lira. Kapitoneli yastık gelecek cumartesi günü Şok Market raflarına, 50'ye 70 santim standart yastık ölçüsü, 500 gram dolgulu 20 lira. Plastik elbise askısı da var. 3 farklı renk, mavi, beyaz ve kırmızı olmak üzere 5 lira 6 tanesi. Chantel marka çorap, bu şok mağazalarına özgü bir marka ve sadece şok markette bulabilirsiniz. Üçlü çorap 8 lira. Kadın spor ayakkabı var arkadaşlar, siyah renkli, tabanı da kalın, güzel bir ayakkabı. 37-40 numara aralığında 35 lira, taksit oluyormuş. Baskılı kilim tabanlı bir halı 80'e 150, kaydırmaz tabanı var arkadaşlar, 60 lira. Ben küsuratları yuvarlıyorum. Erkek boxer Seamless serisinde bedenleri var. Bir tanesi 10 lira, sanki biraz pahalı gibi. Yastık kılıfı arkadaşlar, ikili, farklı bir ton var üzerinde, böyle çiçekli güzel bir ton, 10 lira iki tanesi. Kaydırmaz banyo terliği Gezer'den kadın ve erkekler için numara aralıkları var, 14 lira. Bu da birazcık pahalı geldi sanki. Yastık alezi geliyor arkadaşlar hafta sonu. Yastık alezi de 50'ye 70 standart ölçü, 10 lira bir tanesi. Visco ortopedik yastık. Bu da hafif bir kavisi var. Boyun boşluğuna dolayı 30 lira. Çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü var. Çift kişilik olanı arkadaşlar 40 lira, 200'e 220. Tek kişilik olanı ise 35 lira. Baskılı kilim tabanlı halı var. Az öncekinden daha büyük, fiyatı da yüksek. 120'ye 180, bu 100 lira. Dolap içi organizer, yani düzenleyici arkadaşlar. Bu 10 gözü var. Diğer raflardan biraz daha küçük sanki, 18 lira. LG'den 43 inçlik Full HD Smart LED uydu alıcılı televizyon var. Birçok özelliği mevcut. 2650 lira. 25 lira ve üzeri alışverişlerde Vanish Gold sıvı, yaklaşık 1,5 litrelik bu temizlik sıvısı 15 liraya düşüyor. Yine 25 lira ve üzeri alışverişlerde Superfresh'ten King Pizza 780 gram 11 liraya düşüyor. Son olarak hanımefendiler için Kotex'ten petler var arkadaşlar, normal ve gece, o da 20 liradan 10 liraya düşüyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.